Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir gün çünkü bakın, ben ikinci fosil egg'imi aldım. Ve bunun son görevleri kaldığında dedim ki neden bu ikinci fosil egg'i çıkartırken video kaydını almayayım ki? Bu arada şu Mahmut'u öbür Pterodaktil çıkardığım videosunda, Pterodaktilimiz de burada. Bunu arkadaşımla alacağım söylemiştim ve aldım, gördüğünüz gibi Mahmut. Mahmut bu. Ben buna Mahmut adını verdim. Ayırarak da yazdım ama hiçbir şekilde Mahmut adı olmuyor. Neyse, biz fosil egg'imizi çıkartalım. 2 veya bir görevi kaldı olmasına. Bu arada size de oyuncaklarımı göstereyim. Bugün yeni çıkardığım bir oyuncağım var. Bunu yıldız ödülü olarak çıkardım. Gördüğünüz gibi çok da güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, 2 dakika bekleyin, bir şey yapacağım, geleceğim. Evet arkadaşlar, size göre kısa, bana göre uzun bir arayla tekrar karşınızdayız. Bu arada bir ses geliyorsa üzgünüm ki bir tane okul yıkılıyor. Yenisi yapılacak. O yüzden biraz şey. Ha, bu arada ilk school görevimiz geldi. Hemen okula gidelim. Size öbür Pterodaktil çıkardığım videosunu da göstermiş ama bunları göstereyim. Böyle yapın. Sonra da elinizde varsa tabi bu rare. Sonra da böyle yapın. Sonra bunu da ne? Bunu mu istiyor? Vereyim, sonra da çekeyim, ne verecek? Banana Car Legendary. Kendisi Legendary bir de kandırıyor ya. Yakıştıramadım. Arkadaşlar, olabildiğince yüksek sesle konuşuyorum beni duyabilmeniz için. Neyse. Biz gidip şunun bir okul görevini yapalım. Evet, hızlıca gidelim gidelim. Ha, tamam. Bu arada Neon Cat videosu da gelecek. Kedileri kastım. Yani uzun bir süre oyuna giremedim. Bir şey oldu, o yüzden biraz uzun süre sonra gelecek o. Hop, şöyle girelim şuraya. Evet. Girdik. Şimdi burada school görevini tamamlıyor. Eğer para kasmak istesem şey yapardım. Şey yapardım bu arada. Ha pardon. Kendimi baby yapardım. Ha bu arada biraz da bu oyunda biraz güncellemeye kapalı olacağım. Sana Guy Vitem diyeyim. Form backpack. Ona ne verelim?
Ona bir şey verelim ya. Ne versek? Ona bir çörek verelim. Al yemek olsun. Zaten markette istediğim zaman alabiliyorum çöreği. Bak bak bak, direkt veriyor. Vay be. Neyse. Biz okul görevimizi tamamladığımızda bakalım ne olacak. İki ya da bir görev kaldı demiştim. Ha tamam, bir görev kaldı sadece. İki görev kalmış. Sadece bir tane kaldı. Altta da fasulye ek okul görevini tamamladı yazıyor. Şimdi yazmıyor. Hadi bir tane daha görevin gelsin. Adamların neon kütüphanesi var be. Bizim neonumuz anca oldu. Sana bir trade atacağım. O kitsune'yi verir mi acaba? Hiç sanmıyorum. Eğer adam fasulye istiyorsa niye yapmasın da? Fasulye dünyaları verecek biri ise olur. Ama büyük ihtimalle vermez çünkü neon kütüphane yapan fasulye ne yapsın yani? Sana bu fasulye verirsen vermeyecek. Yani vermeyecek. Biliyoruz hepimiz de. Hadi senin de artık bir görevin gelsin de. Arkadaşlarımızı çok bekletmeyelim. Arkadaşlar ben son görev geldiğinde videoyu başlatırım. Arkadaşlar bu bölümün biraz güncellemeye yönelik olduğunu söylemiştim. O yüzden fark ettiniz mi bilmiyorum ama sonbahar güncellemesi geldi. Ve bir kaplıca görevi geldi. Bu kaplıca görevini yaptığınızda 24 lira gelecek. Yani normalde gelmesi gereken paranın iki katı kadar gelecek. Ve bir tane yumurtalara işkence buldum. Hala görev vermedi. Ben de ona işkence çekiyorum. Bakın bebek arabasıyla alın. Buraya getirin. Ha bu arada görev geldi. Aşağı doğru bırakın. Neyse. Gel bakayım sen yine. Geldin mi? Tamam. Bir yandan da toysumu alayım ben. Şu uçanı. Ha yok, gidiyor. Hadi bay bay. Biz seninle kamp alanında görüşürüz o zaman. Bakın göstereceğim zaten. Yolumuzun üzerinde var. Bakın şu tarafı gördünüz mü? Orada kaplıca. Oranın yakınlarına gittiğinizde o kaplıca görevi oluyor. Şimdi ben şu taraftan biraz şu tarafta mıydı kamp? Hayır da. Yani göremiyorum. Ha tamam. İşte bakın. Buraya da yeni bir yer geldi ama burada kapısı kapalı bir yer var. Şimdi bakın. İşte burada kapısı kapalı bir yer var. Neyse orası da ileride gelir. Şimdi biz kampinge gidiyoruz. Orada bir tane yatak vardı.
Ya kampinge gitmeye alışmışım ya. Okulda da vardı. Nerede o fosil egg? İşte burada. Evet. Bunu burada yapıyoruz. Pardon. Ben bu fosil egg'i buraya koyacağım. Nerede sleep? İşte fosil egg. Buradaki kapıyı da kapatacağım. Fosil egg'in içinden ne çıktığını kimse görmeyecek. Şöyle önümde kapatayım ismini. Ne çıktı? Çok merak ediyorum. Ne çıkacak ya? Hadi güzel bir şey çıksın da. Ya keşke çıkmasaydı ya. Çok kötü bir şey çıktı. Grand Sulu'da olduğuna bakmayın. Kendisi common arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Of ya. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Daha fazla bunu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.